Baba Kız Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün poğaça pişiriyoruz. Hadi fırına koyalım. Teşekkür ederim. Koyar mısın Defne onu? Teşekkür ederim. Aa, çalışmıyor mu bu?
Yok susma.
Ama müşteri poğaça bekliyor. Nasıl pişireceğiz? Ne oluyor orada Defne? Bumblebee geliyormuş.
Merhaba.
Bumblebee tam zamanında geldin. Fırınımız bozulmuş. Poğaçaları pişiremedik.
Ben pişirmenize yardımcı olurum. İşte oldu.
Diğer siparişin parasını getirdim.
Bumblebee teşekkürler. Leo hadi sen bu siparişi hemen müşteriye götür. Biz de fırını tamir edelim.
Tamam Mesut.
Defne fırına ne olmuş olabilir? Aa, pili bitmiş. Eski pilleri alalım. Eski pilleri çıkardık. Şimdi dolu pilleri takacağız. Bakalım çalışıyor mu? Olmuş. Hoşça kalın.